Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Şu an elimde G7 Max Android TV Box var. Kutu açılışını Shorts olarak attım. Oradan bakabilirsiniz. Cihazımız gücü verdikten sonra bu şekilde açıyor. Ve kumandadan OK ve ses kısma tuşlarına basılı tutun diyor. Basılı tutuyoruz. Cihazın öne çıkan özelliği 4 GB RAM, 64 GB depolama ve L1 lisansa sahip olması. Kumanda eşleştikten sonra Türkçeyi seçiyoruz. Android telefonuna hızlı bir şekilde kurulsun. Telefonumu alayım. Cihazımı kur. Telefonumdan hızlı bir şekilde kuruldu. Wi-Fi'ye bağlandı. Önümüze gelen soruları onayladım. Şimdi gerekli uygulamaları kuracağım. Daha sonra hep birlikte devam edeceğiz. Bu arada hala fırsatlar grubumuza katılmadıysanız veya duyurular grubumuza mutlaka Telegram'dan katılın. Telegram kullanmıyorsanız WhatsApp'tan katılın. Şurada göstereceğim size ve linklerini açıklama kısmından bulabilirsiniz. Şimdi ben uygulamaları yüklemeye başlıyorum. Ayarlara girelim. Genel bir bakalım. Cihaz tercihleri hakkında G7 Max, Android 11 sürümü, depolamamız 64 GB, RAM'imiz 4 GB. Herkesin en çok istediği buydu zaten. Bluetooth'umuz var tabii ki. Wi-Fi 5 GHz'imiz var. Chromecast'imiz var. YouTube yorumlarında bir arkadaş demişti ki burada özel DNS eklenebiliyor mu eklenmiyor mu ona bakın demişti her cihaz için. Şu IP ayarları kısmından statik yapıp istediğiniz gibi DNS'i değiştirebilirsiniz. DNS değişebiliyor yani, sıkıntı yok. Ethernet'imiz gigabit, 1000 megabit'e kadar destekliyor. O da güzel. AIDA ile başlayalım şimdi. Üretici Google G7 Max diye geçiyor. 64 GB depolamanın bize 53.79'unu kullanabilir olarak veriyor. S905X4 işlemcimiz, 2 GHz hızında çalışan 4 çekirdekli işlemcimiz var. Grafik yongamız Mali G31. Dediğim gibi 1 gigabitlik Ethernet portumuz var. Wi-Fi 5'imiz var. Bluetooth'umuz var. HDR'ımız var. HDR10 Plus'ımız var. Dolby Digital var. Dolby Digital Plus var. Dolby Vision yok. DRM Info'ya baktığımızda L1 sertifikalı görüyoruz. Bu L1'ler orijinal L1 gibi değil. Yani şöyle Google lisansı var. Fakat Netflix lisansı yok. Bu nasıl oluyor? Şöyle ATV ROM'u kullanabiliyor. Netflix HD çalışıyor. Amazon Prime, Disney 4K çalışıyor. Güncellemeleri firma kendisi veriyor. Google'la alakası yok firmanın. Güncellemeyi veren firmanın. Başka ne gibi değişiklikler oluyor? Dediğim gibi Netflix 4K izleyemiyorsunuz. 720p HD olarak çalışıp geri kalan da sıkıntı yok. Ama 4 GB RAM, 64 GB depolama olması için de böyle yapılması gerekiyor. Diğer türlü Google izin vermiyor buna. YouTube'a bakalım hızlıca. YouTube'a girdik. Buradan kendi videomu açacağım.
Son videomu açtım. Gayet hızlı biçimde açıyor. En ufak sıkıntı yok. Zaten cihaz güçlü bir cihaz. Tarayıcı testimizi yapalım. Hem de internet hız testimize bakalım. Browse Here yükledim. Buradan bir haber sitesine gidelim mesela. Çok hızlı biçimde açılıyor. Gayet seri. Bir de buradan hemen internet hız testi yapalım. Bu arada kumandamızda mouse modu var fakat Air Mouse değil. Oklarla hareket ettirebiliyorsunuz. Buradan hemen fast.com'a gidiyorum. Bakalım internetimiz kaç çıkacak. 100 üzerinden 65 megabit çıktı. Gayet iyi. Bakalım başka yüklediğimiz ne vardı? Şu oyunları da deneyelim. Bazı uygulamalar yüklü geliyor içinde. Air Screen gibi. Ekran yansıtma sorunsuz. Sesli komutu deneyelim. Ankara'da hava nasıl? Sesli komut da sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Mert Temizer YouTube. Gördüğünüz gibi en ufak problem yok. Oyun deneyelim. Onun için önce bir controller bağlayalım. Hatta Bluetooth'la bağlayalım. Bluetooth'a geliyorum. Gamepad'imi açıyorum. Pro Controller. Bu daha önce size Shorts'ta kısa videosunu göstermiştim. Datafruit'un Gamepad'i bağlandı. Şimdi hemen Hungry Shark bir deneyelim. X4 ile bu oyunları zaten rahatlıkla oynayabilirsiniz. Tuşları bilmediğim için yanlış tuşlara basıyorum.
Baba ölmek üzeresin.
Senin yüzünden. Bu tür oyunları dediğim gibi rahatlıkla oynayabilirsiniz. Eğlenceli bir oyundur.
Baba altın kaplumbağayı ye. Altın kaplumbağa daha da güç verecek.
Verdi. Dipten yukarı çıkalım mı?
Evet.
Niye zıplamadı bu? Bir şey mi basmak gerekiyor?
Zaten öyle baba. Baba bir de yeni köpek balıklarını alabiliyor.
Tamam. Oyun da bu şekilde. Emülatör oyunları da sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Başka göstermediğim bir şey kalmadı. Şu oyunda ufakça bir göstereyim. Oyunda sorunsuz, gayet güzel çalışıyor.
Bu da bu şekilde. Başka da anlatacağım bir şey kalmadı. Beni izlediğiniz için, daha doğrusu oğlumla beni izlediğiniz için teşekkür ederiz. Fırsatlar grubumuza katılmayı unutmayın. Duyurular grubumuza katılmayı unutmayın. Kanala abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Cihazın satın alma linklerini açıklama kısmından bulabilirsiniz. Ya da dediğim gibi Telegram fırsat grubundan tüm ürünlerimizi, tanıttığım tüm ürünleri rahatlıkla takip edebilirsiniz.
Baba videoyu kapatma.
Kaçıyor, dur.
Arkadaşlar bizim kedimiz.
Dur. Dur.
Uy.
Heh. Kedimiz de geldi. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Çok sinirlenmiş oğlum.
<laughs>